Sarhoşun biri, şarabın tesiriyle bir camiye girer ve dua etmeye başlar. Ya Rabbi, beni cennetine koy, bana köşklerini ver, bana Kevser'i ver, bana hurilerini ver. Bu yakarmaları işiten müezzin, ey akıldan, dinden gafil, senin camide işin ne? Sen ne yaptın ki, Allah'tan hem de bu sarhoş halinle diliyorsun, der. Sarhoş bu sözleri işitince başlar ağlamaya ve, müezzin efendi, müezzin efendi, ben sarhoşum, yakamdan elini çek, bana ilişme, dokunma bana, incitme beni, kırma kalbimi. Unutma, bilmiyorsan bil, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden, lütfundan günahkar kulları da ümitlenir. Benim sana sözüm yok, ben senden mi istiyorum? Tevbe kapısı açıktır, en büyük yardımcı Allah'tır. Öyle lütuf sahibidir ki, onun lütfunun, rahmetinin büyüklüğü yanında, kendi günahımı büyük görmeye utanıyor, günahıma büyüklük veremiyorum. Bir ihtiyar,